Merhaba, bugün sizlerle Gangstar Vegas'ın 3. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bir önce hatırlıyorsanız Las Vegas'ta büyük bir aksiyon yaşamıştık. Ve bu bölümde başlayacak arkadaşlar. Gangstar Vegas'ta gerçekten like atmayı bir önceki Gangstar Vegas'ta bir sürpriziydi arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu bölümde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi şuradan yeni görevimiz var mı diye bakalım haritalardan. Yeni bir görevimiz varmış galiba. Burada bakalım. Topla. Toplayalım abi. Topla. Haritalarda ha. Anlaşma yok bölümünü oynayalım. Evet. Kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Karen demek geldin, güzel. Biraz desteğe ihtiyacım var. Bana bunu evet seni görmek güzel diyor. Hadi gel. Duvarına gidiyoruz. Duvarın da ne? Tıbbi silah anlaşması. Ha, bir şeyle ihtiyacım var diyor. Karen'da. Hay bakalım. Yolda doğru gideceğiz. Şimdi şuradan. Hı. Tamam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Oyun bir hafif bir kasma yaşadı. Tamam. Şuradan gidelim. Bir kesme yol olarak. Şöyle. Gidelim abi. İki bölümde arkadaşlar, iki bölümde gösterdiğiniz ilgiden hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu serimiz de çok beğenildi. Gerçi biraz az izlemeler alsak da yine de seri sevildi. Yok şöyle çekelim abi. Heh, şurası hemen. Tamam geldik. Silah satıcısına geldik. Louis, bugün benim için neler var? Üzgünüm Karen, elim kolum bağlı. Ciddi olamazsın diyor Karen da. Ha şimdi o adamı takip edeceğiz, ne yapacağız? Öldürün şunları. Onu ben mahvedeceğim. Gangsterleri öldürelim. Terbiyesizler size. Sigili terbiyesizler. Sigili terbiyesizler. Terbiyesizler size. Gangsterleri öldüreceğim böyle. Aa, öldürdüm seni. Terbiyesiz herif. Şimdi oradaki her şeyi öldüreceğim. Her şeyi öldüreceğim. Silahım. Hı. Gel bakayım siz terbiyesizler. Evet, kime şekil yapıyorsunuz ha? Kime şekil yapıyorsunuz?
Gelin bakın baya. Bütün gangsterleri öldüreceğim. Bütün her şeyi öldüreceğim. Evet, öldürdüm. Çok güzel. Evet, işte böyle sürtükler diyor. O da neydi öyle? Frank Louis sıkıştırmış olmalı. Şerefsiz birden bize karşı cebe aldı. Benim yüzümden mi? Muhtemelen en azından Louis birkaç parça silah bıraktı. Onları güvenli bir eve götürmemiz gerekiyor. Sonra da bir plan yapmak için şey yapmamız lazım hemen. Umarım seni o arabadan çıkardığıma pişman olmam Jason diyor. Güzel. Görevi tamamladık arkadaşlar. Başka görevimiz var mı ona bakalım. Evet. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne olacak abi? Jason, konuşmamız lazım. Benimle buluş. Evet, bir dakika. Şimdi hemen şuradan bir bakalım. Evet, oy sandıklarını patlatma. Hemen başlayalım arkadaşlar göreve. Oy sandıklarını patlatma. Hadi bakalım. Bu göreve devam edeceğiz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şöyle. Aynen şöyle gidelim arkadaşlar. Harita bizi buraya götürüyor. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Şöyle. Aynen. Üzgünüm dostum, sana çarptım. Bir dakika, yanlış yoldan, yanlış, bir dakika, yanlış yoldan gidiyorum, yanlış yoldan. Üzgünüm dostum, yine sana çarptım ya. Ya hayır. Yolu uzattım bir dakika. Yolu çok uzattım. Hı. Şimdi bir dakika. Şu taraftan gidersek abi çok güzel olacak. Lan tamam. En azından bir de oyunda bir de Eyfel Kulesi görüyorum şurada. Solda az önce gördünüz.
Nasıl olsa yaklaştık arkadaşlar. Hoppa. Oha! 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 Araba takla attı, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl takla attı? Bu az önce geldi. Az önce geldi bu noktadan. Evet, tamam abi, geldik. Çok güzel. Ne oluyor şimdi burada? Fırlatmak için el bombası simgesini kullan. Patladı. İşte böyle. Yan bebeğim. Yan bebeğim. Şimdi ne olacak burada? Ha, kalanı şey yapacağız. Yok edeceğiz. Şimdi birileri nerede? Birilerini yok edeceğiz. Şunu da yok et abi. Şunu da yok et. Patladı. Çok güzel. Şimdi geri kalanı daha var. Şu arkamda galiba. Şu taraf. Önce şuradakini yapalım. Aynen. Şuradaydı galiba. Ya da bence yakınlardaki yerlerden birini yapmamız lazım. Şurada olması lazım abi. Evet. Şurada bir patlatma yeri var. Aynen. İlanları patlatacağız. Şimdi bir dakika. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Evet. Orayı patlatacağız arkadaşlar. Şimdi. Hemen şuraya bir patlat. Oo, çok iyi. Abi çok iyi. Bir kaç tane kaldı? 3 tane yaparsa bitiyor bu iş. Az önce sen bana mı saldırdın lan? Biraz önce bana bir saldıran bir abi vardı. Ya buradan niye çıkamadım? Heh, tamam. Elektrikli sopayla vuruyorum sana. Şimdi nerede o? Burası mı? Aynen. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradaydı galiba. Aynen. Bir dakika. Şuradaydı. Patlattım oraya. Aa, patlattım. Yalnız ben kendimi patlattım ya. Görev yaparken kendimi patlattım. Arkadaşım sen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yine aynı göreve devam edelim. Geçemedim orayı. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Tamam. Biz o göreve gidelim arkadaşlar öncelikle. Yalnız bu ev bana şeye benzetti ya. GTA 5'teki kimin eviydi? Trevor'ın eviydi galiba ya da Michael'ın mıydı? O eve benzettim işte ya. Şu oyundaki.
Yalnız oyunu biliyorum arkadaşlar ama hiç yani o zamanlar bu seriye başladığımda arkadaşlar hiç böyle görevleri falan yapmamıştım. Hep serbest takılmaca yapıyordum. Şimdi artık zaten oyuna sıfırdan, yani sıfırdan değil de arkadaşlar şey yaptım. Baştan sona başlayacağımı söylemiştim size arkadaşlar. O yüzden artık tamamen oynuyorum. Oha! Abiye çarptım. Ya bak. Ya ben nereye gidiyorum ya? Buradan çıkabiliyor muyum? Bir deneyeyim orayı. Ha, tamam, çıkabiliyormuşum. Ben yanlışlıkla başka yoldan gidiyordum. Ay yok, oradan çıkamıyormuşuz. Dur. Yanlış yol. Hep böyle kestirme yollardan gidiyorum arkadaşlar, farkındaysanız. Şimdi bir dakika. Oradan hemen çıkacağız arkadaşlar. Bir dakika. Oradan hemen çıkacağız. Şöyle, yalnız orada su var mı? Su varsa su varmış, evet doğru. Su varmış orada. Oradan nasıl çıkabiliriz? Şuradan, evet şuradan çıkabiliyoruz. Aynen. En az vallahi kesme yoldan gitmişiz ya arkadaşlar. Hakikaten kestirme yoldan gittik. Oha, yine takat. Oha oha oha. Arabamız Allah'tan iyi. Tamam, size görev yapmadan çarptım sizlere. Patlattım. Evet abi. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Hemen şuradaki yere. Onlar bana sıkmasa çok iyi olacak. Bakayım elimizde silah var mıydı? Yoktu. İlanları yok edeceğiz arkadaşlar öncelikle. Yani şunlara bir dikkat. Şunlara bir dikkat. Ay Allah. Ya gelin, peşimden geliyorlar. Bir dakika dur. Oğlum size... Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Aa, sen kime şekil yapıyorsun ha? Aha, öldürdüm seni. Sen kime şekil yapıyorsun ha? Kime şekil yapıyorsun? Seni sopayla vururum ha. Oha! Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Sen oha! <laughs> Çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Yalnız canım bayağı azaldı. Şimdi şuraya bir patlattım aynen. Şimdi burayı patlattığımıza göre şuradan gidebiliyoruz arkadaşlar. Yalnız demin inanılmaz bir olay oldu arkadaşlar.
Heh. Şimdi ona saldırmaya devam etsin. Ben onlara hemen şöyle bombayı yağdırdım. Aynen. Si şu Elif'i diyor. Gangster diyor. Şimdi bir tane kaldı galiba anlaşılan. Bir tane oldu mu tamamlanacak. Görevi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidelim. Yalnız karakterimiz niye bu kadar yavaş yürüyor anlayamıyorum. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Geldim abi. Evet. Patladı. Güzel. Şimdi Speedies kulübüne gidiyoruz. Hadi bakalım. Şurada mıydı? Speedies Group. Şuradaydı galiba. Aynen. Hı. İşte burası. Yalnız karakterim yine tamam. Çok güzel. Jason, herkes nerede? Dışarıda kutlama yapıyorlar. Kayın aradı, operasyon çok başarılı olmuş. İnsan keyfi. Umarım bir savaş başlatmamışsındır. Bence umarım başlatmamışsındır diyor. Evet, bu görevi tamamladık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gangstar Vegas'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Eğer daha fazla Gangstar Vegas'ın yapısı da görüşmek Gangstar Vegas bölümü sağ izleyin arkadaşlar. Kanala abone unutmayın. Sonraki Gangstar bölümünde görüşmek üzere. Gangstar Vegas bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.